Herkese merhaba, ben Yüksel. Bugün sizlere Türkçe Erken Dil Gelişimi Testi'nden bahsedeceğim. Türkçe Erken Dil Gelişimi Testi, TEDİL 3 olarak da kısaltabiliriz. Bu Amerikalı uzmanlar tarafından erken dil gelişim testi olarak geliştirilmiş. Ancak daha sonra ülkemizdeki uzmanlar tarafından Türkçe'ye uyarlanıp Türkçe Erken Dil Testi şeklinde uygulanmaktadır. 2-7 yaş arası dil gelişim problemi gösteren çocukların erkenden fark edilip etkin bir müdahaleyle gelecekte yaşanılabilecek olası dil bozukluklarına bağlı sorunları önleme amacıyla kullanılır. TEDİL aynı zamanda çocuktaki sorunu belirlemek, uygun bir müdahale programı oluşturabilmek ve özel eğitim alıp alamayacağına ilişkin bilgi sağlamak için kullanılan bir testtir. 2005 yılında Türkçe uyarlanmaya başlanan ve son hali 2009 yılında verilen TEDİL, erken dönem sözel dil gelişimini ölçmektedir. Dilin 5 temel bileşeninden 3'ünü yani anlam bilgisi, biçim bilgisi ve söz dizimini kapsamaktadır. TEDİL'i geliştiren uzmanlar 5 tane amaç belirlemişlerdir. Bunlardan birincisi erken dil becerilerinin gelişim bakımından yaşıtlarından önemli ölçüde geride kalmış çocukları belirlemek ve bu sayede erken bir müdahale almasını sağlamak. Bu da özel eğitim çalışmalarının temeli olmaktadır aslında. İkincisi, bireysel olarak sözel bakımdan kuvvetli ve zayıf olan yanları belirlemek. Üçüncüsü, çocuğun olası alacağı bir dil terapisinde programı ve süreci belirlemek. Dördüncü olarak erken çocukluk döneminde dil becerilerini araştırma için bir ölçek olarak hizmet etmek. Ve beşincisi, diğer değerlendirme tekniklerini desteklemek. TEDİL hem çeviri hem de uyarlama konularını kapsamaktadır. Bu nedenle orijinal ve uyarlanmış bir testten elde edilen performanslar doğrudan karşılaştırılamıyor. Çeviri esası kaynak testin genel yapısı ve resimlerin korunmasıyla sağlanıyor. Ancak dil yapısı uyarlama ile farklılaştırılmıştır. Yani aslında İngilizce olarak hazırlandığı için Türkçesi ile İngilizcesi arasında birebir bir uyum söz konusu değildir. Ancak maddelerin ölçmeye amaçladığı içerikler aynı olsa da diller arasındaki farklılıktan dolayı bazı maddelerde değişikliğe gidilmiştir. Bu maddeler benzer görünse de sözcük dağarcığında, cümle yapısında, sözcük diziminde ve birçok konuda dil bilgisel farklılıklar bulunmaktadır. TEDİL A ve B formu olmak üzere iki ayrı formdan oluşuyor. Bu A ve B formlarının her ikisinde de alıcı dil ve ifade edici dil olarak iki tane alt test bulunuyor. Alıcı dil alt testi çocuğun konuşulan dili nasıl, ne kadar anladığını ölçerken, ifade edici dil alt testi ise çocuğun dili ifade edici becerisini ölçmektedir. Alt testlerdeki test maddeleri anlam bilgisi ve söz dizimi boyutlarında ölçüm yapıyor. Alıcı dil alt testinin her formunda 37 maddesi, ifade edici alt dil testinin ise 39 maddesi bulunuyor.
TEDİL'in yapı geçerliliği çalışmaları kapsamında gelişimsel test olarak değerlendirildiği için testten elde edilen puanların yaşla olan korelasyonu inceleniyor. Yapılan analizler sonucunda ölçekteki alt testten alınan puanların ortalamalarının beklendiği gibi yaş arttıkça yükseldiği görülmektedir. Elde edilen tüm korelasyon değerlerinin 0,70 ve üzerinde olması puanların yaşla ilişkisinin anlamlı düzeyde olduğunu gösteriyor. TEDİL'in güvenilirlik analizleri için yapılan alternatif formların sonuçlarına göre korelasyon değerlerinin alıcı dil alt testi için 0,68 ile 0,96 arasında, ifade edici dil alt testinin ise 0,60 ile 0,97 arasında değiştiği görülmüştür. Burada alternatif form testi kullanılıyor güvenilirlik analizi için. Burada da yüksek değerler alındığı için güvenilir bir ölçme aracıdır diyebiliriz. TEDİL bireysel olarak uygulanması zorunlu bir testtir. Yani toplu bir şekilde uygulanamıyor. Testin uygulanması ve yorumlanması için mutlaka eğitim alınmalı ve sertifika sahibi olunmaktadır. Burada ülkemizde bazı kurumlar bunun sertifikasını verme yetkisine sahip. Burada dil konuşma terapistleri, odyologlar, çocuk gelişim uzmanları genelde bunun sertifikasını alıyor. Psikolojik danışmanlar ve psikologlar da bu testin uygulama hakkını almak için yetkiye sahipler. Testin uygulanma süresi çocuğun yaşına ve becerisine bağlı olarak 15 ile 40 dakika arasında değişebilmekte. Ancak bir performans testi olmadığı için zamanla ilgili bir kısıtlama yoktur. Sadece beklenen değerler 15 ile 40 dakika arasındadır. Bu örnekte gördüğümüz gibi alt testlerde kullanılan madde tiplerine ilişkin örnekler var. Mesela alıcı dil alt testi ve ifade edici dil alt testini. Şu şekilde soruları değerlendirelim. Mesela bana işte resmi göster diyor uygulayıcı, uyguladığı çocuğa. Örneğin 3 tane örnek resim veriyor. Bana ağacı göster diyor. Burada çocuğun dili nasıl algıladığı ölçülmek amaçlanıyor. İfade edici dil testinde ise 3 tane resim veriliyor. Herhangi bir sorularak bu nedir deniyor mesela. Çocuğun dili nasıl ifade ettiğiyle ölçülüyor bu şekilde. Bu örnekte ise bir değerlendirme formunu görüyoruz. Bu değerlendirme formu test uygulanırken uygulayıcı tarafından anında işaretlenmeli. Burada ifade edici dile ait bir maddeler var. Bu maddeler çocuğun verdiği cevaplardan sonra iki şekilde sınıflanıyor. Anlam bilgisi ve söz dizimi biçim bilgisi olarak. Çocuğun yapıp yapamadığına dair işaretlemeler yapılıyor burada.
Yine Form B'deki ifade edici dil alt testini görüyoruz bu şekilde. Burada sadece maddelerde değişiklik oluyor Form A ve Form B'de. Yine aynı şekilde sınıflandırma ile çocuğun yapıp yapamadığını işaretliyor burada uygulayıcı. Burada ise alıcı dile ait bir kesit var. Yine maddeler dizilmiş bu şekilde alıcı dili ölçmeyi amaçlayan. Burada çocuğun söz dizimi ve biçim bilgisinde çoğu maddeyi gerçekleştiremediğini ve bir yetersizliği olduğunu görüyoruz. Burada da Form B'ye ait bir örnek var yine. Yine maddelerde değişiklik var. Sınıflama yine aynı anlam bilgisi ve söz dizimi biçim bilgisini ölçmeyi amaçlıyor. Puanlanması şu şekilde oluyor. Puanlama yapabilmek için test uygulama sürecinde çocuğun verdiği yanıtlar o anda hemen kayıt formuna işaretleniyor. Az önce gördüğümüz kayıt formlarına. Bu şekilde testin zamanının etkili bir şekilde kullanılması da sağlanıyor. Eğer çocuk arka arkaya 3 soruya doğru cevap vermezse testte 3 doğru yanıt verilene kadar geriye gidilerek sorular soruluyor. Gelinen bu nokta taban puan oluyor çocuğun. Daha sonra testte 3 maddeye yanlış cevap verene kadar devam ediliyor. Burası ise tavan puan oluyor. Ve testte tavan puanının üzerindeki her madde yapamadı olarak puanlanıyor ve yanlış kabul ediliyor. Bu iki puan çocuğun aldığı ham puan oluyor. Ancak bu ham puan çocuğun puanını belirlemek için yeterli olmuyor. 5 tip skor var burada. Ham puan, yüzdelikler, alt testler için katsayılar, bileşik toplam puan için katsayı ve eşdeğer yaş. Yani burada 5 tip skor olduğu için bunun puanlaması zordur diyebiliriz. Bu sebeple uygulayıcıların teste ilişkin puanların yorumlanmasında mutlaka uygulayıcı el kitabına başvurmaları gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.